Şurada çıkan, şunu hesaplamayacağız. Şu çıkan.
Şunun neden çıktığını mı soruyorsun?
Heh. Yok, onun neden çıktığını değil. O zaten yanlış oldu senin. Tabii yok yok, şu anda bu doğru. Meryem, şu anda bu doğru.
Siz izne mi geldiniz?
Evet.
Şuradaki kızları da çekebilirsiniz. İçeride kızlar var.
Allah seni madem artist olacaklar.
Şey, şu fiyatın çıkışını söyle bana. Şuradakiyle şu yeni giren.
Şimdi çıkanların hepsini çıkartmamız lazım.
Hepsini değil, hepsini değil. Şuraya kadar bir hesaplayalım bu fiyat.
Ne, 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 ne. Odanın içine çekti, odanın, odanın içine çekti. Odanın.
Yukarıda mı çektiler?
Ha.
<laughs>
Bunları mecburen yollayacağım geri. V C D olarak.
Tamam. Şuraya kadar
Çarşı.
Hepimizi beni ocağına çekti yani. Ben odanın içine çektim ben.
İyi etmiş. Torun mu?
Ya.
Nereden geldi? İyi, çok iyi. Gözü yaydı o zaman.
Çaycuma'dan evli oldu, Çaycuma'dan. İki tane bir şey var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Gel kız gel.
Allah.
Funda bak bu arkadaş Caycumalıymış.
Gel güne gel.
Ayça sen şuraya bak.
Gel sen.
Hayır hayır ben
Gel ya. Filmde göreceğim, filmde. <laughs> Filmde göreceğiz, radyoda, televizyonda.
Televizyonda değil mi?
Gidiyor bana akşam, gidiyor.
Ne zaman geldi?
on beş gün oldu geleli.
İyi.
İki haftalığına gelmiş var.
Ne yapsın?
Onun çocuğu var da kayıntası ille çocuğu göt demiş oğlunu. Onu göresim var demiş. Onu görmek, onu götür buraya Çaycuma'ya.
Hanımı yok mu?
He?
Hanım gelmemiş mi?
Aa, hanım yeni doğum yapmış.
Tamam, iyi.
Ha, yeni doğum yapmış.
Çok iyi.
Ha, ha. Ya.
Bugün iyisin maşallah.
Ha?
Bugün iyisin maşallah.
İyiyim ya, ben böyle tutuyorum böyle.
Ama o şimdi havalarda bozuk ya, onun için ağrı yapar.
Ha ya.
Yapar.
Yemiyorum, yemiyorum. Koltuğu bıraktım da gittim hala. Yemiyorum ki.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Benim kendi korterim var. Onları bir iş edip de kuru, kuru kavurma yapıyor bak, kuru kavurma.
Tamam.
Anladın mı? O buzdolabında duruyor hala. Tamam mı?
Hafta sonu yapalım.
Ha, yapalım onları. Ben, ben hiç yapıp da yemiyorum şunları. Kuru kavurma aldı mıydı diyor. Azıcık bırcık yeter.
Tamam.
Allah.
Hatıra kalsın böyle işte. <laughs>
Zaten geri yollayacağım C D'yi.
Tamam.
Yani siz de görürsünüz sonra.
Oldu o zaman.
Dede bırakalım mı burada?
Ben
Çok çektik değil mi?
Yeter de.
Yeter mi?
he?
Yeter mi?
Yeter mi artık de? Yeter değil mi?
Yeter canım yeter.
Oldu o zaman.
Yeter. Ben bile diyorum, ben görmüyorum ben de.
Değil mi? Çeken sensin de.
Ha, ben yaparım ben. Oyna kaçıyorsun be.
Kaçar mı ya? Sular geldi, suları dolduruyor.
Allah'ım ben.
Bir de musluklar açık kalmış, bunlar hep kapatıyor birden.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Oh, iyi vallahi.
Oh oh mis mis mis.
Oy, oy, oy. İyi geldiyse iyi. Vallahi her yer kokudan sinirlenmiyor ben.
Mis.
Ben artık şurası yüz bana geliyorum da o burada taraflanıyor.
O kor, orada koku yok. Şimdi binada koku yok.
Vallahi. Yok ya.
Yok yok hayır hayır koku yok. Hep yıkandı, sular var.
Orayı, orayı bizim orası kokuyor, gözüm bana kokuyor da. Ben yıkamayınca su olmayınca kendim pisliğiyle ben pislemedim hiç.
Orada bir şey koku olmaz.
Buraya geldim, buraya da pisledim ben.
İyi etmişsin. Başka şey konuşuyor. Eğlenceden, düğünden, dernekten.
Geç ya be.
Eğlence.
Bu, buralarda düğün var mı?
Gel kadın gel.
Kadın gel.
Kadın gel gel.
Bak seni Çaycuma'da görerler gel. Bu arkadaş Çaycumalıymış gel.
Çay, Çaycuma'da görmezler de.
Başka zaman inşallah.
Korkma korkma yemezler seni.
Korkma korkma yemezler seni de gel de. Kocam kızar diyor. Engin'in kızı anneyi kork korkuyor. Sen de evlenmeseydin. Değil mi?
Geç ya.
Korkacağı yerine evlendi.
Tabii. Yani. Ne, ne,
Çok sağ ol.
Konuş, konuş, konuş.
Bitirelim mi?
Konuş.
İşiniz... Tamam oldu.